Arkadaşlar bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mikrop deneyi yapacağız. Şunu döküyorum ben.
Evet, sütümüz vardı. Üzerine karabiber döküyoruz.
Evet.
Karabiberler mikrop oluyor.
Evet.
Her tarafa mikroplar yayılıyor.
Evet ben <laughs> yanlışlıkla oldu.
Tamam, yeter.
Şimdi şurada da da da.
Tamam, dur. Her tarafa mikroplar yayıldı. Bu mikroplardan nasıl kurtulabiliriz Emirkan?
E, do bir gerçek sütle.
Elimizi sabunlayarak, sağlıklı besinler yiyerek.
Hı hı.
Şurada da sabunumuz var. Hadi kulak çöpüyle sabunu değdir bakalım mikroplara ne olacak? Oo, kaçtılar, gördün mü?
Görüyoruz arkadaşlar, bakın. Bütün mikroplar buraya saldı kendini.
Evet, çünkü mikroplar sabunu sevmez. Temizliği sevmez. Onun için sürekli ellerimizi yıkamalıyız. Sağlıklı beslenmeliyiz mikroplardan korunmak için.
Son bir. Arkadaşlar buna bir sürü sabun ekliyorum.
Şuraya yap bakalım.
Bir sürü sabun sabun. Bu bitene kadar olsun arkadaşlar, tamam mı? Uhu, çok gelmedi. Şu yanları alalım. Mikroplar şehre saldırdı. Yani koronavirüsler.
Bak, sabundan sabun gelince kaçıyor mikroplar. Siz de süt ve karabiber ile bu deneyi evde yapabilirsiniz.
Evet. Şunu bir bitirsem. Hala çok gelmedi ya.
Emirkan biraz karabiberi çok döktü. Evet, bak nasıl kaçıyorlar. Gördün mü? Sabun, sabun gelince.
Hıh. Arkadaşlar bakın, bu benim. Oldu.
Kanadımıza.
Dur e, şunu bitireyim. Oo, baloncuk oluşturdum. Oo, vay. Mikroplar azaldı şehrimizden.
Evet, bak şöyle dökelim. Bak nasıl kaçıyorlar.
Evet. Dünyayı kurtarıyoruz.
Tamam.
Durun, biraz izleyin bizi. Baloncuklarla yapıyoruz. Baloncuk yapmada şöyle arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz, baloncuklar çıkıyor. Komik oluyor değil mi?
Bu arada sütümüz bozulmuştu.
İş.
O yüzden bu deneyde kullandık sütümüzü.
Gel.
Evet.
Elime süt değiyor ya.
Tamam, bitti.
Ya arkadaşlar şu bir kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yuhu yuhu yuhu.